Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümüne devam ediyoruz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk sorudan başlayalım. Çıkmış sınav sorusu. Bilge öğlen yemeğinde birer porsiyon olarak verilen çorba, salata ve meyve seçeneklerinden iki tanesini alması gereken kalori miktarına göre seçecekmiş. Bilge yapabileceği seçimlerle ilgili olarak alması gereken kalori miktarını çorba ve meyve seçtiğinde aştığını, meyve ve salata seçtiğinde aşmadığını, salata ve çorba seçtiğinde tam olarak o kaloriyi aldığını hesaplamıştır. Buna göre kalorileri bana sırala diyor. Şimdi bakın, dikkatli olun. Bir kere bizim almamız gereken kalori miktarını K olarak söylersek, çorba ve meyve seçtiğinde bu kalori miktarını ne yapıyoruz? Aşıyoruz. O zaman ben burada ne anlıyorum? Çorba ile meyvenin toplamı kaloriden büyük olmak zorunda. Bu kesin. Gelelim meyve salataya. Meyve ve salata seçtiğinde aşmadığını. Aşmadığını demek ne demek? Kaloriye eşit de olabilirsin. Ama kaloriden, yani alman gereken kaloriye eşit de olabilirsin. Ama ondan daha az da olabilirsin. O yüzden meyve artı salata alman gereken kaloriden küçük de olabilir ama ona eşit de olabilir. Salata ve çorba seçtiğinde tam olarak o kalori alıyormuş. Yani salata artı çorba da tam olarak K'ya eşit. Şimdi bu bulduğumuz 3 tane ifadeyi sadece bir ifade üzerine değerlendirirsek. Bakın şimdi. Dikkat edin. Hani ben burada K'nın S artı Ç olduğunu biliyorum ya arkadaşlar. Şurada K gördüğüm yere S artı Ç yazarsam. Bir kere M artı S küçük eşittir zaten S artı Ç geldi. Ben aynı zamanda K'nın da Ç artı M'den küçük olduğunu biliyorum ya. O zaman biz şunu da K olduğunu biliyoruz. Bunun yanına küçüktür Ç artı M'yi de yazarsak. Buradaki ifadeleri ikişerli ikişerli bir değerlendirelim. İlk önce sol tarafı bakın. M artı S küçük eşittir S artı Ç gelmiş. Ben bu S'yi sağ tarafa atarsam S'ler gitti. Bu durumda M küçük eşittir Ç yaptı mı? Yaptı. Şimdi şu ikisini değerlendirelim. Ben eğer ki bu Ç'yi sol tarafa atsam Ç'ler gitti mi? Gitti. Ne gelmiş oldu bu durumda? S'miz de M'den küçük geldi. S M'den küçükse al bunu sol tarafına yaz burada. Eğer ki yazarsak en son durumda S küçüktür, M küçük eşittir, Ç gelmiş oldu. Yani cevabımız da ne gelmiş oldu? Denizli gelmiş oldu. Geliyorum ikinci sorumuza. Aşağıdaki 36 mm boyundaki bozuk para platformuna eş dairesel madeni paralardan şekil 1'deki gibi 3 tanesi sığarken şekil 2'deki gibi 4 tanesi sığmıyormuş, bunu geçiyormuş.
Buna göre madeni paralardan herhangi birinin çapının uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şöyle yapalım. Şu madeni paranın çapına biz bir isim verelim. Bu A olsun. Burada bir A varsa burada bir A var. Burada bir A var. Toplarsak burası kaç A yaptı? Totalde 3A yaptı. Peki bu 3A uzunluk 36'dan daha küçük değil mi? Kesinlikle küçük. Yani 3A küçüktür 36 gelmiş oldu. İki tarafı da 3'e bölersem bu durumda A küçüktür kaç yaptı? 12 gelmiş oldu. Şimdi geliyorum sağ tarafa. Burası 1A yaptı. Burası 2. A yaptı. Burası 3. A yaptı. Burası da 4. A yaptı. Peki bu 4A uzunluk totalde 36'dan daha büyük değil mi? Büyük. Dolayısıyla eğer ki 4A büyüktür 36 ise iki tarafı 4'e bölersem A da büyüktür 9 gelmedi mi? Geldi. Yani bizim A değerimiz 9'dan büyük, 12'den küçük geldi. Dolayısıyla A değeri 9 ile 12 arasında gelmiş oldu. Peki A neydi? Verilen madeni paranın çapı. Benden de zaten onu istemiyor mu? İstiyor. Öyleyse çapın alabileceği değerler 10, 11 olup toplamda 2 tane, yani cevap Adana gelmiş oldu. Evet, geliyorum 3. soruya. Aşağıda her biri kendi içinde ardışık iki çizgi arası eşit miktar ifade eden A ve B tüplerinde eşit miktarda sıvı varmış. Tamam, sıvı miktarları eşit. A tüpü X seviyesinin altında eşit 10 aralığa ayrılmış ve B tüpü 20'şer mililitrelik aralıklara sahipken şekil dikkate alındığında A tüpündeki X seviyesi ne ile ifade edilir diye soruyor. Varsayalım ki 48'de ifade edilsin. Şimdi bakın, eğer ki ben buradaki X'i 48'de ifade etsem bunun altında şu anda 10 tane eşit seviye yok mu arkadaşlar? Peki bak, bunun uzunluğu 10 tane eşit seviyeyken 48 geliyorsa o zaman bir eşit seviyenin ne gelmesi lazım? Hadi yapalım, şöyle diyelim o zaman. Şuna mesela bir eşit seviyeye ben A kadar dersem. Burada totalde kaç tane eşit seviye vardı? 10 tane. Bu durumda 10A'nın 48'e eşit olması gerekiyor. A'nın da ne gelmesi lazım? 4,8. Yani bir eşit seviye ne geldi? 4,8. Peki X'in olduğu yerden, yani 48'in olduğu yerden şuradaki sıvı miktarına kadar inene dek biz 2 tane A aşağı inmeyecek miyiz? İneceğiz. 1A'mız 4,8 ise 2A'mız da bu durumda 9,6 gelmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bu durumda ben 48'den 9,6'yı çıkartırsam ki bu kaç yapacaktır? 38,4 yapacaktır. Bana A tüpündeki sıvı seviyesini vermesi gerekiyor. Peki A'daki sıvı seviyesiyle B aynı değil miydi? Aynıydı. Ama arkadaşlar dikkat edin bakın. B'deki sıvı seviyesi şu an nerede? Şuralarda bir yerde. Yani bizim eğer ki sol tarafla sağ taraf eşit olacaksa B'nin şuralarda bir yerde olması gerekiyordu. Demek ki de bu birinci yargı gelemez. Bu gitti.
Geliyorum ikinci yargıya. Diyelim ki 10A bu sefer 78'e eşit olsun. A'mız ne gelmiş oldu bu durumda? 7,8 geldi. Dikkatli olun. 48 yerine ne aldık? 78 aldık. Bu durumda yine sıvı seviyesi X'ten 2A birim aşağıda. 1A 7,8 ise 2A'mız otomatikman 15,6 gelmedi mi? Geldi. Hemen o zaman 78'den 15,6'yı çıkartalım. Kaç gelmiş olacak? Bu da 63,4 mü gelmiş olacak? Şimdi peki bu durum sol taraftaki seviye 63,4 iken sol tarafla sağ taraf eşit olabilir mi? Evet olabilir. Niye olabilir? Bakın görünmeyen o sağdaki sıvı seviyesi 40 ile 80 arasında bir yer değil mi? 40 ile 80 arası bir yerde. Dolayısıyla o zaman 63,4 bu olabilir. İkinci yargı doğru. Geliyorum üçüncü yargıya. 98 mililitre olabilir mi? Hemen yazalım. Bir kere bu durumda yine 10A'mız aynı mantıkta 98 mililitre eşitse A'mız ne gelmiş olacak? 9,8 gelecek. X'ten sıvı seviyesine inebilmek için 2 tane A aşağı inmemiz gerekiyor. Bu durumda 2A'mıza kaç gelmiş olacak? 19,6 gelmiş olacak mı? Gelmiş olacak. Şimdi bu durumda eğer ki 98'den de 19,6'yı çıkartırsak dikkatli olun kaç gelmiş olacak bu durumda? 20 geriye gelsek zaten 88 gelecek. 88 gelmeyecek de o zaman kaç gelmiş olacak? 20 çıkarsak 78 gelecek. Bu durumda 78,4 gelmiş olacak. Doğru mu? Doğru. Şimdi bu durumda buradaki sıvı seviyesi 78,4 iken o zaman sağdaki sıvı seviyesi 78,4 olabilir mi? Evet olabilir. Niye? Çünkü bizim gözümüz, dikkat edin. Bakın sıvı seviyesini burada 40 ile 80 arasında görmüyor mu arkadaşlar? Görüyor. 78,4 de 40 ile 80 arasında olduğuna göre o zaman 3. yargıda olabilir. Yani cevabımız Edirne 2 ve 3 gelmiş olabilir. Tamam mı? Evet, geliyorum 4. soruya. Bir manav tartısına bir miktar limon koyup içlerinden özdeş 3 tanesini geri alırsa tartılan ağırlık 500 gramın altına düşüyor. Şimdi elimizde bir miktar limon var. Ben bundan 3 tanesini aldım ve bunun ağırlığı ne oldu? 500'ün altına düştü. Tartıda limon almak yerine aldığı limonlarla özdeş 2 limon koyarsa, yani x tane limon vardı. Bunun yanına ne yaptım? 2 tane limon koydum. Bu durumda ağırlık 1 kilogramın yani 1000 gramın üzerine çıktı. Buna göre özdeş limonlardan birinin ağırlığı ne olabilir? Arkadaşlar dikkatli olun. Şimdi bakın. Buradan buraya geçerken Üstteki limon sayısıyla alttaki limon sayısı arasında şu an kaç fark var? Alttaki limon sayısı üsttekine göre 5 tane limon fazla değil mi? 5 tane limon fazla. Peki bu 5 limon fazlalık bizim ağırlığımıza ne kadar etki etmiş? Bakın bu 500 bile olsa, bu 1000 bile olsa 500 fazla olmuş oluyor. Alttaki 1000'den fazla, yukarıdaki 500'den az olduğuna göre o zaman ben buradan ne anlıyorum? Bu 5 limon 500'den fazla olmak zorunda. Yani benim bir tane limonum bu durumda 100 gramdan fazla gelmek zorunda. Bu durumda bir limon 100'den fazla geliyorsa o zaman 110 ve 130 olabilir diyorum. Yani cevap Edirne 2 ve 3 gelmiş oluyor. 5. soru. Aşağıdaki 10 santim uzunluğundaki cetvel düzgün bir altıgenin bir kenarı üzerine şekildeki gibi koyulduğunda altıgenin bir köşesinin 3 ve 4 aralığında, bir başka köşesinin ise 6 ve 7 aralığında herhangi bir yerde olduğu görülüyor. Buna göre düzgün altıgenin, ki düzgün altıgen demek biliyorsunuz her kenarı aynı olan altıgen demek, çevresinin alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Şimdi bakın arkadaşlar. İlk önce düzgün altıgenin bir kenarını biz bir A diyelim. Şimdi o zaman bu A uzunluğu dikkat ederseniz bakın şuradaki uzunluk 3 ile 7 arasında mı? Evet, kesinlikle 3 ile 7 arasında. Yani bu uzunluk kesinlikle ve kesinlikle 4'ten küçük mü? 4'ten küçük. O zaman A değerimiz kesinlikle 4'ten küçük olmak zorunda. Peki aynı zamanda bu A değeri 4 ile 6 arasından, yani 2 birimden daha büyük olmak zorunda mı? Daha uzun olmak zorunda mı? Zorunda. Yani A değeri kesinlikle 2'den daha uzun, 4'ten daha kısa mı? Kısa, kısa olmak zorunda. O zaman ben bu A birimin eşitsizliğini bu şekilde bulmuş oldum. Peki benden ne istiyordu bu adam? Çevre istemiyor muydu? Çevre demek her bir kenar A kadarsa toplamda kaç tane kenar var burada? 6 tane kenar var. 6A'nın uzunluğunu ben senden istiyorum demek. Bu durumda eşitsizliğin 3 tarafında 6 ile çarparsak sol taraftan 12 gelmiş oldu. Ortadan 6A geldi. Sağ taraftan da kaç geldi? 24 geldi. Bu durumda 6A'nın alabileceği değerler 13'ten başladı. Ta ki 23'e kadar gitti. Bu durumda son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı zaten 1 artı 1'den 11 farklı tam sayı değeri gelmiş oldu. Yani cevabımız Edirne geldi. Geliyorum 6. soruya. Aşağıda dizgisi hazır olup matbaada basılacak bir kitabın lira cinsinden sabit ve değişken maliyetleriyle ilgili A ile B matbaasının sunduğu teklifler gösterilmiştir. B matbaasının maliyet yönünde tercih sebebi olması için arkadaşlar bir matbaa niye maliyet yönünden tercih sebebi olur? Maliyeti daha azsa, değil mi?
Buna göre en az kaç adet kitabın basımına karar vermiş olmalıdır? Sabit maliyet demek kaç adet kitap basılırsa basılsın en az katlanılan maliyet. Değişken maliyet neymiş? Sabit maliyetin üstüne, sabit maliyet kesin olacak. Üstüne her bir kitap için katlanacak maliyet. Şimdi bak, olay ne gibi biliyor musun? Taksi gibi. Hani taksiye binince oradaki hani miktarı gösteren yer var ya arkadaşlar. O mutlaka açılış ücreti var. Ama kilometre başına ne var? Sürekli artan bir fiyat var. İşte onun gibi bu da. Şimdi A matbaasına bakarsak. Diyelim ki bu matbaa X adet kitap çıkardı. Bu durumda zaten senin bir kere 24.000 liralık sabit bir ücretin var. Bunun başına bir kitap eğer ki 2 liraysa X kitabın kaç lira gelmesi lazım? 2x lira gelmesi lazım. Gelelim B matbaasına. Aynı şekilde bunlar da X kitap basınca bir kere sabit maliyet 30.000 lira gelecek. Üzerine bir kitap 1.8 liraysa X tane kitap 1.8 çarpı X gelmeyecek mi? B matbaasının maliyet yönünden tercih sebebi olması için kesinlikle B'nin maliyeti A'nın maliyetine göre ne olması lazım? Az olması lazım. Yani A'nın B'den büyük olması gerekiyor. Buradan X'i bulalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 1.8'i sol tarafa at. 24.000 lirayı sağ tarafa at. Atarsak 2x'ten 1.8 çıktı. 0.2x kaldı. Büyüktür. 30.000'den 24.000 çıktı. 6.000 mi kaldı? Bu durumda eğer ki 0,2'yi gidip de 2 bölü 10 şeklinde yazarsak ikileri sadeleştir. O da ne yaptı? 1 bölü 5 yaptı. Çarpı x büyüktür 6000'den. At 5'i sağ tarafa. Atarsak x de büyüktür 30.000 geldi mi? X büyüktür 30.000 geldiyse o zaman ben en az 30.000 bir tane kitap basarsam maliyet yönünden tercih sebebi olacakmış diyorum, tamam. X burada unutmayın kitap sayısıydı. Devam ediyorum 7. sorumuza. Ne diyor soruda? A şehrindeki evlerinden B şehrindeki otele gitmek için yola çıkan bir ailede ilk olarak K şehrine geldiğinde baba bir şeyler söyleyecekmiş. İlk önce bir yol çizelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurada bir yol çizelim. Şurası A şehri olsun. Şurası A şehri olsun. Burası B şehri olsun. Tamam mı? Ve ne olmuş? İlk önce bunlar bir K şehrine gelmişler. Tamam. Ne diyor baba? Şu ana kadar evimizden 100 kilometre geldik. 100 kilometre geldik. Yani o zaman şu uzunluk 100 kilometre olmak zorunda mı? Zorunda. Ve otelimize 600 kilometreden daha fazla yolumuz var. Yani o zaman bu uzunluk ne olmak zorunda? 600'den fazla olmak zorunda. Hatta ben buradan o zaman bir sonuçlar çıkardım. Burası 600'den fazla, burası 100 ise A ile B arasındaki mesafe, yani ev ile otel arasındaki mesafe 700 kilometreden fazla olmak zorunda. Devam edelim. Daha sonra L şehrine geldiklerinde ise L de şurada olsun.
Şu ana kadar evimizden 300 kilometreden az yol geldik. Zaten 100 kilometre burası değil miydi? O zaman anlıyorum ki burası 200'den daha az olmak zorunda ki hani toplamları 300'den daha az gelsin. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim bakın. Biz bu mesafeyi, şu mesafeyi 600 olarak bile düşünsek. Şuradaki ifade 200'den daha küçük olduğu için burası kesinlikle 400'den daha büyük olmak zorunda mı? Zorunda. Bak 600'den fazla değil, 600 olarak bile düşünsem. Burası 200'den daha az olduğu için burası 400'den daha fazla değil mi? Otomatikman burası 600'den daha fazlaysa hayli hayli büyük olması lazım. Buna göre ne demişler soruda? L şehrinden otele olan yol mesafesini aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi daima ifade eder? Buradaki ifade 400'den daha büyük olduğu için o zaman 400'den büyük olan eşitsizlik size doğruyu ifade eder. 8. soru. Modeme ait bazı göstergeler var arkadaşlar. Bu modeme bağlı aynı model ABC telefonları modeme eşit miktarda yaklaştırılsaydı telefonlarda görülecek görseller şekil 1'deki gibi, modemden eşit miktarda uzaklaştırılsaydı telefonlarda görülecek görseller şekil 2'deki gibi olacaktı. Buna göre telefonların modeme en yakın olandan en uzak olana doğru sıralanışını istiyor. Şimdi bakın biz eşit miktarda yaklaştırmışız ve dikkat edin B ve C modeme çok yakın ama A biraz daha uzak durmuyor mu? Uzak duruyor. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Modeme en uzak, şöyle yazalım. Modeme en uzak olan kesinlikle A. Niye? Hepsini eşit seviyede yaklaştırmışım. A hala uzak duruyor. O zaman en uzak olan A olmalı. Doğru mu? Geldim bu tarafa. Bak modemden eşit seviyede uzaklaştırmışız. Ama C diğerlerine göre daha yakın durmuyor mu? Daha yakın duruyor. O zaman buradan da anlıyorum ki modeme en yakın olan da otomatikman kim olmalı? C olmalı ki hepsini aynı miktarda uzaklaştırdım. Hala yakın duruyor. O zaman en yakın C, en uzak A ise ortada B olmalı. Benden ne istiyor? En yakından en uzak olana doğru. O zaman en yakın C, ardından B, ardından A. Yani sorunun cevabı Edirne gelmiş olmalı. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.